Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz M J J Pro V üç ve kutu açılışı. Ee, inceleme videosu da bir sonraki videomuz olacak. M J J firmasına bu yeni ürünü bana gönderdiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Şöyle bir haber daha vermek istiyorum. M J J web sitesinden sipariş verdiğinizde artık ürünler yurt dışından gelmiyor. Türkiye'deki depolarından gönderimi sağlanıyor. Birkaç gün içinde ürününüz elinize ulaşıyor. Bir de bir indirim kodu paylaşayım sizinle. Arda Güven on kodunu girdiğiniz takdirde alı-, e, alışveriş yaparken yüzde onluk bir indirimden yararlanabiliyorsunuz. Şimdi ürünün kendisine ufak ufak geçelim. Şöyle uzay grisi güzel bir kutulamayla geliyor ürün. Ee, güzel bir koruyucu içeriği de mevcut dış darbelere karşı. Daha da geliştirmiş kendini marka. Bu yönden de tebrik ediyorum firmayı.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And
E, gördüğünüz üzere kutulaması gayet güzel, sabit bir şekilde yapılmış. Şimdi üst, e, kısmı plastik kalitesini çok beğendim. Döküm kısmına zaten diğer ürünlerden aşinaydım. Bu döndürme kısımları, dönmeleri bazılarında s-, önceki ürünlerde biraz sert olabiliyordu. Bayağı bir yumuşatılmış bu açı kısmı vesaire şu an yaptığım gibi. Epey beğendim. Plastik kalitesi özellikle gri kısmının verdiği hissiyat çok güzeldi. Şişesi de yine uzay grisi şeklinde ve şeffaf bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Üzerinde, e, mililitre cinsinden ölçümlemesi de mevcut. Üzerinde gene M J J Pro ve V üç ibareleri mevcut. Görüldüğü üzere mililitre cinsinden ürünü görebiliyoruz. Hafif şeffaf yapıda ya da ışık altında öyle durduğunu söyleyebilirim. Gerçek testte bunu göreceğiz.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got
Bir tane daha ekstradan üzerindekinin haricinde nozzle çıkmakta. bir yirmi beş, bir otuz beş, üzerindeki de bir nokta birlik bir nozzle. Bunu makinenizin bar basıncına göre, yani yüksek basınçlıysa bir otuz beş, daha alt basınçlı orta seviyelerdeyse bir yirmi beş, düşük basınçlıysa bir nokta birlik nozzle'ı kullanmanızda fayda var. Hortum kısmı yine yumuşak, her yöne hareket edebiliyor. Ucunda bir metal mevcut. Bu zaten M J J'nin değişmezlerinden biri.
I won't stop till I hear him say.
Ben Quick adaptör kullandığım için Quick adaptör tercih ettim. Gördüğünüz gibi iki tane de yedek contası çıkması güzel bir detay. detay. Bayağı bir yedek de geliyor. Bir de işte filtre, birkaç tane de filtre yedeği vardı, üç tane kadar. O da güz-, güzel bir detay olmuş. Ürünün son kurulmuş hali de görüldüğü şekilde bu şekilde, daha doğrusu toparlayamadım cümleyi. Gördüğünüz gibi hortum da aşağıya düşüyor. Şu anda yeni olduğu için aşağıya pek hareket edemedi ama sıvı olduğunda hareket edecektir zaten.
Push pause, no, I push play. I won't stop.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till.